Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Değerli kardeşlerim, Maide suresinin kırk yedinci ayeti kerimesini yapacağız inşallah. Böyle bazı ayetlerin ee, özellikle bizlere biraz karışık gelebilecek veya ilk bakışta anlayamayacağımız e, ayet-i kerimelerin kısa e, Türkçe olarak tefsirini yapacağız inşallah. Maide suresinin kırk yedinci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: وَلْيَحْكُمْ اَهْلُ الْاِنْجِيلِ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ ف۪يهِ. Vel yahkum hükmetsin ehlül incili, İncil ehli yani Hristiyanlar neyle hükmetsinler? Bima enzelallahu, Allahu Teala'nın indirdiği ile, fihi o İncil'de. İncil'de Allahu Teala'nın indirdiği ile İncil ehli hükmetsin. Ve men lem yahkum, kim e, hükmetmez ise ne ile? Bima enzelallahu, Allahu Teala'nın indirdiği ile hükmetmez ise fe ulaike humul fasikun. İşte onlar fasıkların ta kendileridir. Şimdi burada bu ayeti celileden İncil'in hala yürürlükte olduğu ve Hristiyanlardan onunla amel etmeleri istendiği gibi bir mana asla anlaşılamaz. Zira burada onlardan istenen İncil'in kendilerine müjdelemiş olduğu Ahmet adındaki ahir zaman peygamberiyle ve kitabıyla ilgili hükümlerle amel ederek İslam'a girmeleridir. <clears throat> Şimdi okuyalım. İncil ehli Allah'ın onda indirmiş olduğu hükümler ile hüküm versinler. Her kim Allah'ın indirmiş olduğu şeyler ile hüküm vermezse işte sana ancak onlar fasıkların ta kendileridir. Yani verdikleri kararlarda Allah'ın şeriatının dışına çıkmış olan fasıkların ta kendileridir. Bu parantez içerisinde fasıkın manasını veriyor. Yani verdiği kararlar ile kararlarda Allah'ın şeriatının dışına çıkanlara fasık deniyor. Ulemanın beyanına göre bu ayeti celilenin manası İncil ehli Allahu Teala'nın İncil'de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği hakkında indirdiği delillerle hükmet, hükmetsin demektir. Nitekim ileride gelecek olan ey ehli kitap, siz Tevrat'ı, İncil'i ve Rabbinizden size indirilmiş olan Kur'an'ı hakkıyla uygulamadıkça doğru bir şey üzere değilsiniz. Maide suresi altmış sekiz. Ayet-i kerimesinde Yahudi ve Hristiyanlara Kur'an'a uymadıkça hak yolu bulamayacakları açıkça bildirilmiştir. Yine böylece yanlarındaki Tevrat ve İncil'i de yazılı Tevrat ve İncil'de yazılı buldukları o Resul'e, yani o peygambere, o ümmi peygambere uyanlar, ona inananlar, saygı gösterenler, kendisine yardım edenler ve onunla birlikte indirilmiş olan o Kur'an'a, nura nuruna, Kur'an'ın nuruna hakkıyla uyanlar, işte kurtuluşa erenler ancak onlardır. Araf suresi yüz elli yedi. Kavli şerifinde de ehli kitabın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inanmadıkça ve Kur'an'a tam manasıyla uymadıkça felah bulamayacakları açıklanmıştır. Evet, demek ki bu ayet-i kerime Hristiyanların İncil ile amel etmelerini emretmiyor. İncil'de yazan Peygamber Efendimizle ilgili hükümlerle amel etmelerini emrediyor. Zaten o hükümlerle amel ettikleri takdirde hepsi Müslüman olacaklar, İslam'a girecekler.